Bir ülke düşün, sözde özgürlüklerin beşiği ama gerçekte zincirlerin en kalın olduğu yer. Dünyaya demokrasi satıyor ama kendi tarihini kanla yazmış. Sinemasıyla zihinleri şekillendiriyor, medyasıyla gerçeği yeniden yazıyor. Ve bütün bunları öyle ustalıkla yapıyor ki milyonlarca insan onun kurduğu düzeni medeniyet sanıyor. Bugün medeniyet dediğimiz şeyin aslında bir algı operasyonu olduğunu konuşacağız. Amerika nasıl süper güç haline geldi? Bu güç gerçekten teknolojiden mi geliyor yoksa zincirlerden mi? Hollywood neden sadece film üretmiyor? Aynı zamanda düşünce üretiyor. Bugün dünyada yaşanan krizlerin arkasındaki görünmeyen el kim? Ve bu sistem gelecekte nereye evrilecek? Kısacası medeniyetin maskesi düşüyor ve sen birazdan o maskenin altındaki gerçek yüzü göreceksin. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor Akif. Ve bakıyoruz bugün etrafımıza. Gerçekten de öyle değil mi? Dünyanın dört bir yanından kan, gözyaşı ve yıkım. Çocuklar açlıktan ölürken halk cehaletin pençesinde kıvranıyor. Bir yanda patlayan bombalar, bir yanda susan dünya. Siviller ölüyor, şehirler yok oluyor, insanlık ise sessiz kalıyor. Hemen yanı başımızda Suriye'de 10 yılı aşkın süredir iç savaşla boğuşmuş, Libya başını kaldıramıyor, Irak paramparça olmuş. Yemen her gün bir başka felakete uyanıyor. Ve Filistin. Filistin hala kanayan bir yara. Bir çocuk aynı gökyüzünün altında yaşarken bombaların hedefi oluyorsa orada medeniyetten bahsetmek mümkün mü? Ama bitmiyor. Afganistan'da terör örgütleri ülkeyi yönetiyor. Vietnam hala savaşın izlerini silememiş. Pakistan açlıkla, sefaletle, iç çatışmalarla boğuşuyor. Peki bütün bu acıların, bu yıkımların arkasında ne var biliyor musun? Hepsinin ortak bir noktası: Amerika Birleşik Devletleri. Özgürlükler ülkesi diyorlar. Demokrasinin beşiği, medeniyetin temsilcisi. Ama gerçek bu mu gerçekten? Yoksa o medeniyet maskesinin arkasında bambaşka bir yüz mü var? Amerika kurulduğu günden bu yana katliamların, sömürünün ve ırkçılığın merkezi oldu. Kanla kuruldu, gözyaşıyla büyüdü ve bugün hala dünyayı kendi çıkarı için şekillendirmeye devam ediyor. 1492 yılında Kolomb tarafından keşfedilen kıta, Kolomb'un orayı Hindistan'ın devamı sandığından dolayı kıtaya ismini veren Amerigo Vespucci tarafından tekrardan keşfedildi. 16. yüzyılda İngiliz kolonistler bu bakir toprakların zenginliğini görünce gözlerinde bir anda dolar işaretleri belirdi. Yeraltı, yerüstü, her şey bir hazineydi onlar için. Ve İngilizler bu fırsatı kaçırmadı. Birer birer kolonilerini getirdiler topraklara. Adeta yeraltı çarşısında gurbetçi müşteri görünce fiyat artıran Kayseri esnafı gibiydiler. Ama o toprakların gerçek sahipleri vardı. Kızılderililer. Beyaz adam geldiğinde Kızılderililer ondan hoşlanmadı. Çünkü beyaz adam sınır tanımıyordu. Her şeyi talan ediyor, her yere kendi düzenini getiriyordu. İlk başta azdılar, temkinliydiler.
Ama sonra o kadim topraklarda medeniyet altında kıyımlar başladı. Hristiyanlaştırmak bahanesiyle gelen beyaz adam aslında sadece sömürmek istiyordu. Ve İngilizler bu yolda yalnız kalmadı. Diğer medeni uluslar da sıraya girdi. İspanyollar, Fransızlar. Hepsi aynı hırsla, aynı açgözlülükle kıtaya akın etti. Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl yüzünü gösterecekleri dönem daha yeni başlıyordu. Kızılderililere dağıtılan çiçek hastalıklı battaniyeler, sistematik soykırımlar, köle ticareti ve günümüze kadar uzanan kan zinciri. Afrika'dan tam 10 milyon siyahi insan zorla gemilere dolduruldu, zincire vuruldu. Amerika'ya taşındı. Köleleştirildiler, satıldılar. Birçoğu o yolculukta zaten öldü. Ve ironik olan ne biliyor musun? Amerika'nın kurucularından en büyük başkanlarından biri sayılan George Washington'ın bile onlarca kölesi vardı. Özgürlükler ülkesinin kurucusu. Ama özgürlüğü sadece kendine. Kölelik sadece tarlalarda değildi. Sömürgeciler güçlendikçe vahşi dedikleri Kızılderililere karşı bilinçli katliamlar başladı. Yani medeniyet adını verdikleri şey aslında bir soykırım projesiydi. Yerli halka bilerek çiçek hastalığı bulaştırıldı. Hastalık taşıyan battaniyeler yardım diye dağıtıldı. Kadınlar, çocuklar öldürüldü. Hatta Kızılderili kadınlarla birlikte olmayı görev sayıyorlardı. Amaç melez bir nesil yaratmaktı. Yani genetik olarak bile bize benzesinler istiyorlardı. Bir Fransız yazar o dönem şöyle yazmıştı. Kızılderililer maymunlar gibi sırt üstü yatıyorlar. Karınları ve ayakları çıplak, bizim yüce dinimize inanmak yerine büyücülere inanıyorlar. İşte bu cümleler bir halkın yok edilmesine gerekçe oldu. Kızılderililer uzun yıllar önce Türklerin de inandığı şamanizm tarzında bir dine inanıyorlardı. Ve farklı olmak o dönemin medeniyetine göre ölüm sebebiydi. Medeniyet herkesin özgürce istediği dine inanması değil mi aslında? İşlerine nasıl geliyorsa öyle davranmak onlar için atasporu olsa gerek. Ama sadece öldürmekle kalmadılar. Onların katledilmesini normalleştirmek gerekiyordu. Nasıl mı yaptılar? Hollywood'la. Kovboy filmleri, yani westernler. Bu filmlerde Kızılderililer vahşi, barbar, saldırgan gösterildi. Kovboylar ise özgür, cesur, medeniyetin simgesi. Ve ne acıdır ki bugün bile dünyanın her yerinde o filmler hayranlıkla izleniyor. Biz bile farkında olmadan katillerin kahraman, kurbanların canavar olduğu bir hikayeye inandırıldık. Kızılderililere yönelik son büyük katliam 1911 yılında yapıldı. Ama aslında bu yüzyıllar süren bir soykırımın son perdesiydi. Ve aynı dönemde tarlalarda başka bir trajedi yaşanıyordu.
Afrika'dan getirilen siyahiler şeker kamışı tarlalarında köle olarak çalıştırılıyordu. Beyaz adamın uygarlığı siyah adamın sırtındaki zincirle yükseliyordu. Uzun yıllar siyahiler insan yerine dahi konulmadı. Medeniyet. 1861'de başlayan Amerikan İç Savaşı Abraham Lincoln'un o meşhur sözüyle hatırlanır. Bir ulus yarı köle yarı özgür yaşayamaz. 1863'te Lincoln özgürlük bildirgesini imzaladı. Kölelik resmen kaldırıldı ama sadece kağıt üzerinde. Gerçekte hiçbir şey değişmedi. Siyahiler hala ikinci sınıf insandı. Hala aşağılanıyor, dışlanıyor, hor görülüyordu. Güney eyaletlerinde Black Codes yani siyahi yasaları çıkarıldı. Siyahların oy kullanması yasaktı. Toprak sahibi olamazlardı ve beyazların izni olmadan çalışmaları bile suçtu. Daha 1960'lara kadar, evet sadece 60 yıl önce otobüslerde bile beyazlara yer vermek zorundaydılar. İstedikleri okula gidemez, istedikleri mahallede oturamazlardı. 1964'te nihayet sivil haklar yasası çıktı. Dünyaya özgürlük naraları attığı yıllar. Ancak o yıllarda siyahlarla beyazlar eşit sayılabildi. Oy kullanmaya başladılar. Ancak siyahilere yönelik ırkçılık hiçbir zaman bitmedi medeniyetin beşiğinde. Çünkü 2012'de Trayvon Martin, 2014'te Michael Brown, Eric Garner, 2020'de George Floyd. Hepsi aynı cümleyle öldü. Nefes alamıyorum. Zincirler değişti ama sistem hala aynı. Medeniyet bunlarla da bitmiyor tabii ki. Birinci Dünya Savaşı'na giremeyen Amerika, İkinci Dünya Savaşı'na girip pastadan payını almak istiyordu. Ve tarihin en yıkıcı hamlesini yaptı. Hiroşima'ya atılan atom bombası. 3 gün sonra Nagasaki'ye atılan ikinci bomba. Bilim insanlarının uyarılarına rağmen sonuç, şehirler yok oldu, on binler yaşamını yitirdi. Bugün hala o topraklarda radyasyonun izleri sürüyor, tarım yapılamıyor, çocuklar sağlıksız doğuyor. Nesiller boyunca süren hastalıklar var. İkinci Dünya Savaşı'nın tozu tam dinmeden Amerika yeni bir gerekçeyle sahneye çıktı. Komünizmden kurtarmak. Ve Amerikan ordusu komünizmden kurtarmak için Vietnam'a girdi. Gerekçeleri Kuzey Vietnam'ın Amerikan gemilerine saldırdığıydı. Kuzey Vietnam'ın Amerikan gemilerine saldırdığı iddiası yıllar sonra tartışıldı. Bugün pek çok tarihçi olayın abartıldığını, manipülasyon olduğunu söylüyor. Ama sonuç değişmedi. Napalm bombaları, Agent Orange gibi kimyasallar kullanıldı. Ormanlar kül oldu, siviller yandı, doğum kusurları, genetik bozukluklar yayıldı. Silahlarla, uçaklarla girildi.
3 milyonu aşkın sivil hayatını kaybetti. Amerika bu savaşta dış politikasını sorgulatacak bir tepki aldı ve stratejisini değiştirdi. Artık doğrudan işgal yerine yeni yöntemler kullanacaktı. Vietnam'da sihirli bir çözüm bulamadılar. Peki bu yeni strateji başka yerlerde nasıl uygulandı? Afganistan bunun bir denemesi miydi? Hemen anlatıyorum. Afganistan'da süreç şu senaryoyla başladı. Sovyetlere karşı mücadele eden gruplar desteklendi. Para, silah, eğitim verildi. Ama desteklenen grupların bir kısmı zamanla kontrolden çıktı. Taliban ve El-Kaide gibi yapılar ortaya çıktı. Ve işte tam burada klasik bir yöntem devreye sokuldu. Önce kaos yarat, sonra o kaosun ortasına düzen getiren taraf olarak gir. Özgürleştirme ve demokrasi getirme söylemleriyle askeri operasyonlar yapıldı. Ama gerçekte ülkede uzun vadeli bir istikrarsızlık ve yıkım bırakıldı. Afganistan bugün bu politikanın bıraktığı izlerle dolu ve bu izler pek de medeniyetin etkisi sayılmaz. Bugün Afganistan'a bakacak olursanız ne de büyük bir medeniyet olduğunu görürsünüz herhalde. İşte medeniyetin etkisi bu. Peki aynı oyun Irak'ta nasıl oynandı? Orada hangi planlar hayata geçirildi? Ve geriye ne kaldı? 1980'lerde Amerika Irak'ta Saddam'ı destekledi. Tıpkı Afganistan'da mücahitleri desteklediği gibi. Ve strateji yine aynıydı. Kaos yarat, kaosu besle, büyüt ve yok et. 1990'larda Kuveyt krizi, sonrasında 2003'te ise açık işgal. Diktatörden kurtarma gerekçesiyle ABD ve müttefikleri Irak'a girdi. Asıl motivasyon neydi? Birçok yorumcu için cevap açıktı. Petrol ve Orta Doğu stratejik hakimiyeti. Sonuç, 1 milyondan fazla sivil hayatını kaybetti. Çoğu rapor farklı rakamlar verse de kayıpların boyutu büyüktü. Ülke etnik ve mezhepsel olarak parçalandı, bir boşluk ortaya çıktı. Ve bu boşluk El-Kaide vari yapılanmaların bölgede daha da yaygınlaşmasını sağladı. IŞİD'in yükselmesine zemin hazırladı. Yani terörden temizleme söylemiyle girilen bir operasyon yeni bir terör dalgası yarattı. Bu modern güç siyasetinin mantığıydı. Yıllardır PKK'yı neden desteklediklerini şimdi daha iyi anlayabiliyor musunuz? Bir sorun çıkar, daha sonra o sorunu besle ve büyüt. Ardından medeniyet. En sevilen başkanlarından Barack Obama umut ve barış için gelmişti. Ancak onun döneminde Irak daha fazla parçalandı. 7 ülkede drone saldırıları düzenlendi. Sadece Pakistan'a 300'den fazla drone saldırısı düzenlendi. Suriye'deki iç karışıklıklar tetiklendi ve bölgedeki bazı terör örgütleri aleni şekilde desteklendi. Ama kimse görmek istemedi. Çünkü o yüzünde gülümsemesiyle ilk siyahi başkandı. Dünyanın sevgilisi olmuştu ve ona Nobel Barış Ödülü verildi. Evet, bunca şeyi dünya görmedi ve ona Nobel Barış Ödülü verdi. Artık Amerika'nın rolü kesinleşmişti. Dünyanın kurtarıcısı. Yaptıkları en iyi şey de belki buydu. Algı.
Yine Hollywood etkisine gelecek olursak bütün filmlerde bu algı derinleştirildi. Marvel, Rambo, alt metin hep aynıydı. Dünya tehlikeye girer, Amerika kurtarır. Hepimiz hayranlıkla seyrettik. Çocuklarımızın odalarını onların süper kahramanlarıyla süsledik. Kaptan Amerika, Iron Man. Ama asıl suçlu kimdi? Perdenin arkasındaki güç mü yoksa o güce inanan bizler mi? Trump döneminde ise tablo tamamen değişti. Irkçılık körüklendi, İsrail Kudüs'ü başkenti ilan etti. Müslüman ülkelere uçuş yasakları getirildi. George Floyd polis tarafından boğularak öldürüldü. Protestolar büyüdü. Trump kendi halkına karşı orduyu kullanmakla tehdit etti. 2020'de İranlı General Kasım Süleymani öldürüldü. Barış adı altında yeni bir savaş fitili ateşlendi. Ardından Biden geldi. Bugün tekrardan Amerikan başkanı olan Trump, Ukrayna-Rusya savaşının en büyük faktörü Biden'dır diyor. Ben demiyorum, başkası demiyor. Rusya ile savaşacak gücü olmayan Ukrayna savaşa sürüklendi. Size tam destek vereceğiz dediler. Ama savaş kızıştığında Ukrayna yalnız bırakıldı. Medeniyet yine sırtını döndü. Peki ya şimdi? Şimdi hedefte kim var? İran mı? Yıllardır fiilen yıpratılan küçük kardeş İsrail'e bırakılan İran. Ama İsrail başaramadı. Şimdi gözler yeniden Amerika'da. Kaç yıl sürecek bu hazırlık? Ve ne zaman patlayacak o büyük fırtına? İşte yüce medeniyetin bıraktığı miras bu. Yıkılmış şehirler, bölünmüş ülkeler, yetim kalmış çocuklar. Her biri Amerikan medeniyetinden nasibini alan mazlum milletler. Ve belki de sıradaki henüz farkında bile değil.